Herkese merhaba. Bu videomuzda Sorare'deki lig sistemini anlatacağız. Sorare'de takım kurup oynayabileceğiniz 8 adet lig bulunur. Bu liglere katılmanın belirli şartları vardır. Menajerler oyun haftasında açılan liglere bu şartları sağlayarak katılırlar. 3 lig harici tüm ligler 4 klasmandan oluşur ve tüm liglerin ödül havuzu birbirinden farklıdır. Ödül havuzunu videomuzun ilerleyen dakikalarında anlatacağız. Tek klasmandan oluşan liglerden ilki Global Eşsiz Lig'dir. Bu ligde sadece eşsiz kartlar kullanılabilir. Bir diğeri de haftalık özel ligdir. Bu ligde yaygın kartlar hariç diğer tüm kart çeşitleri kullanılabilir. Tek klasmanlı liglerin sonuncusu yaygın kartların kullanıldığı başlangıç ligidir. 4 klasmanlı liglerin ilki Global En İyiler Ligi'dir. Klasman seviyeleri kart seviyelerine göre ayarlanmıştır. Bu uygulamanın amacı daha adil ve daha rekabetçi bir ortamı yaratmak ve güç dengesini eşitlemektir. Bir diğeri Global 23 yaş altı ligidir. Bu ligde sadece 23 yaşını doldurmamış futbolcuların kartları kullanılabilir. Güncel olarak 23 yaşını doldurmuş bir futbolcunun geçmişteki 23 yaş altı kartları kullanılamaz. Diğer ligler Asya Şampiyonluğu Ligi, Avrupa Şampiyonluğu Ligi ve Avrupa Rekabetçi Ligi'dir. Bu liglerde sadece o bölgede oynayan futbolcular kullanılabilir. Sorare'de bazı ligler her hafta aktif olmayabilir. Bunun nedeni o lig için yeterli maç olmamasıdır. Sorare'deki lig sistemi bu şekildedir. Şimdi ödül havuzunu inceleyelim. Sorare'de her ligin ve her klasmanın ödülleri farklıdır. Ödüller para ödülü ve kart ödülü olarak ikiye ayrılırlar. Para ödülleri Ethereum fiyatı üzerinden hesaplanır. Kart ödülleri her kart türü için 4 gruba ayrılır. Bunlar yıldız oyuncular, birinci klasman oyuncular, ikinci klasman oyuncular ve üçüncü klasman oyunculardır. Oyuncuların hangi klasmana ait olduğunu Sorare kendisi belirler. Sorare'de yüksek derece elde ederek veya belirli puan eşiği aşılarak ödül kazanılabilir. Sorare her şeyden önce bir futbol oyunudur. Fakat aynı zamanda bir yatırım amacına dönüştürülebilir. Sorare kartlarını ucuza alıp pahalıya satarak veya yüksek dereceler elde edip para ödülleri kazanarak yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi gelin Sorare Başlangıç Amatör Ligi ve ödüllerini detaylı inceleyelim. Sorare Başlangıç Amatör Ligi bir demo ligidir ve 8 oyun haftası katılıp oyunu deneyimlemenize izin verilir. Başlangıç ligde en fazla 2 nadir kart kullanmanıza izin verilir. 5 yaygın kartla da kadro kurabilirsiniz.
Bu ligde birinciye bir adet birinci klasman nadir kart verilir. İkinci ve üçüncüye ise bir adet ikinci klasman nadir kart verilir. Katılımcılar arasından ilk 3 sıralama hariç %10'luk dilime girenlere bir adet yaygın yıldız kart verilir. %50'lik dilime girenlere ise bir adet birinci klasman yaygın kart verilir. O ayın haftasındaki katılımcıların sayısını buradan görebilirsiniz. Siz de bu bilgiler ışığında diğer liglerin ödül havuzlarını inceleyebilirsiniz. Sorare'deki liglerin yapısı ve ödül sistemi bu şekildedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.